Selamlar. Bugün Brawl Stars'ta El Primo karakterini inceledim. Gelin hep beraber videoya geçelim. Şöyle ilk önce kutuları, yükleri alalım. Kutuları kıralım. Şurada birisi var. Onu güzel bir yumruklayayım. <laughs> Kaçma. Onu da öldürdüm arkadaşlar. Kalan yükü de alıyorum. Şimdi bu karakterin ultisini atacağım. Şimdi yallah <laughs> üstüne atladım. Adam kaçıyor tabii ki. Gel kaçma, o senin ağzını yumruklayacağım. Kaçamazsın benden. Sen, sen de mi kaşınıyorsun? Gel buraya. Kaşındığın için seni de mezara yolladık. Şimdi sana da Rey Mysterio'nun yaptığı hareketi yapacağım. <laughs> Ya kaçma, ağzını yumruklayacağım senin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi güzel yumruk atıyor. Sen ne yapıyorsun orada, saklanıyorsun? Çık bakayım dışarı. Korkak seni. <laughs> Otların arasında saklanma. Çık, erkek gibi dövüşelim seninle. Korkak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi karakter gerçekten harika. El Primo'yu sevenler abone olsun ve yorumlarda buluşalım, sizler neler düşünüyorsunuz?